Evet, birinci sorumuzda diyor ki, birinci öncül, dar açılı üçgenlerin bütün açıları dardır. Bakalım bu gerçekten doğru bir söylem mi? Mesela dar açılı üçgenimizin tanımı neydi? Dar açılılara ne diyorduk? Bütün açıları dar olmak zorundaydı. Hatırlarsanız işte mesela ben buraya yetmiş beş derece dedim. İşte buraya altmış beş derece dedim. Burası da ne olmak zorunda? Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece olduğu için yetmiş beş, altmış beş daha kaç yapıyor? yüz kırk. Buraya da kırk derece kalıyor. Evet, dar, dar ve dar. Yani dar açılı olması için mutlaka bütün açılarının dar olması gerekiyor. Eğer ki düşünsenize dar olmasa, mesela bir tanesi dik olsa, doksan derece olsa, e biz ona zaten dik açılı üçgen diyorduk. İşte bir tanesi geniş açılı olsa, e biz ona zaten geniş açılı üçgen diyorduk. O zaman birinci öncül doğru. İkinci öncülde de dik açılı üçgenler ikizkenar olamaz. Şimdi şunu anlatayım size. Açılarla kenarlar arasındaki ilişkiyi üçgen içerisinde. Mesela şöyle bir üçgen çizdim. Burası altmış derece. İşte burası kaç olsun? yetmiş beş derece. Burası kaç olmak zorunda kalır? altmış, yetmiş beş daha yüz otuz beş. yüz seksene tamamlaması için ne yapmam lazım benim? kırk beş derece vermem gerekiyor. Şu olayda yetmiş beş derecelik açılmış olan iki ışının, iki doğru parçasının gördüğü kenar şurası değil mi? Burası. altmış derecelik açının karşısında bulunan, yani altmış derece açtığımızda şu kolları, bunun göreceği kenar en fazla burası değil mi? Burası. yetmiş beş derece olanın mı karşısındaki kenar daha uzun olur? altmış derece olanın mı? Tabii ki de yetmiş beş derece olanın karşısındaki kenar daha uzun olur. Yani açımız arttıkça kenarın büyüklüğü, uzunluğu da değişmiş olacak. E o zaman ben diyelim bir eşkenar üçgen düşünün. Eşkenar üçgenin bütün kenarları aynı uzunlukta değil miydi? Aynı uzunluktaydı. E bu üç tane açının da aynı olması gerekmez mi o zaman? Karşısındaki kenarlar aynı uzunluğu görüyorsa. Evet. E bu üç açının mutlaka toplamda yüz seksen derece olması gerekiyordu. üçe böldüğümde ben kaç bulmak zorundayım hepsini? altmış, altmış, altmış. Yani eşkenar üçgende her zaman üç açının ölçüsü de altmış derece olacak. İstersen daha büyük bir eşkenar üçgen çiz. Yine altmış, altmış, altmış diye dağılmak zorunda. Şimdi ikinci öncülde de diyor ki dik açılı üçgenler ikizkenar olamaz. Yo, niye olmasın? Mesela dik açılı bir üçgen çizelim.
Böyle bir üçgenimiz var. Dik açılı bir üçgende ikizkenar yapmak istiyoruz. İki tane dik açı oluyor, olabiliyor muydu? Üçgende ayrı olamıyordu. Çünkü iki açı yüz seksene tamamlıyordu o zaman zaten. Üçüncü açıya gerek kalmıyordu. Öyle de bir üçgenimiz oluşamaz. O zaman benim ne yapmam lazım? doksan derece haricindekileri eşit seçmem lazım. Yani doksan derecenin gördüğü kenar burası. Diğer açılar burası olmak zorunda. E şimdi bunlar niye ikizkenar olamaz? yüz seksenden doksanı çıkarın. Benim bunu üçgen yapabilmek için doksan dereceye ihtiyacım var. O zaman bunlar kırk beş kırk beş paylaşmaz mı? Paylaşır. Bak kırk beş derecenin gördüğü kenar, kırk beş derecenin gördüğü kenar birbirine eşit. Bu durumda şey de diyebiliriz aslında. Dik üçgende her zaman en uzun kenar doksan derecenin karşısındakidir. Çünkü dik üçgen içerisinde doksan dereceden başka bir tane daha olamaz. doksan dereceden daha büyük bir açı daha olamaz. Üçüncü öncüle geldiğimizde geniş açılı üçgenlerde dar açı olamaz diyor. Ne alakası var? Geniş açılı üçgenlerde bir tanecik geniş açımız yok muydu? Başka olamazdı değil mi yüz sekseni açtığı için? Mesela ben burayı yüz yirmi derece, burayı on derece yapabilirim. yüz yirmi, on daha yüz otuz, elli derece de buraya kalır. Hatta bak iki tane dar açımız oluşuyor geniş açılı üçgenlerde. O zaman geniş açılı üçgenlerin tanımını şöyle yapabiliriz. Sadece bir açısı geniş, diğer iki açısı dar açılı. Ne dedik? Birinci öncülümüz doğru, ikinci öncülümüz yanlış, üçüncü öncülümüz yanlış. Dörtte bütün eşken, eşkenar üçgenler dar açılı üçgendir. Zaten şurada da görmüştük. Ne yaptık? Bütün eşkenar üçgenlerde açılar altmış derece, altmış derece, altmış dereceydi. E, hepsi de dar açı. Gerçekten bütün eşkenar üçgenler dar açılı üçgen o zaman. bir ve dört doğru. Yani sadece iki tanesi doğru olmuş olacak.